Benim evli biriyle olmam ve duygusal anlamda kendimi doyurmam benim hakkım. Birinin sıcaklığını, yalan da olsa duygusunu hissetmek, onunla vakit geçirmek, onun sevgisini hissetmek, beni araması, bana mesaj atması, birinin beni merak etmesi benim için ihtiyaç. Bu yüzden ben evli erkekle olurum. Bu yüzden ben zaten sevilmeye değer olmadığım için hani bekar vardı da ben mi bekarlı olmadım? Herkes beni meşru ilişkilerde istedi de ben mi onları tercih etmedim? Hayır. Ben çok istedim yalnız biriyle olmayı. Ben düzgün bir ilişki yaşamayı çok istedim. Ama o kadar beni sevmediler. Hiçbir zaman kalbimi görmediler ve sevileceğime hiçbir zaman beni inandırmadılar ki ben artık evli de olsa birazcık sevgi görmek için o ilişkiyi yaşarım.